Merhaba arkadaşlar. ÖSYM'nin çok tercih ettiği bir soru stili. A, B ve C birer asal sayı arkadaşlar ama birbirinden farklı olduğunu vermiş bize. C eksi A eşittir elli. elliyi asal çarpanlarına ayırdığımızda iki çarpı beş çarpı beşi elde ederiz. Arkadaşlar A ve B sayısını eğer beş alırsanız birbirinden farklı olmaz. O halde bu sayılardan arkadaşlar birini beş alırken birinci durumumuz bu. Diğerini iki almamız gerekir. Arkadaşlar A beş ise C eksi A'yı beş almamız gerekecek. O halde C kaç oldu diye baktığımızda ona eşit oldu. on bir asal sayı olmadığına göre arkadaşlar bu durumumuz gerçekleşmez. İkinci olarak beş ve ikiyi ikiyi A'ya beşi B'ye verirsek o halde A iki olacağına göre C yedi olabilir. Şu anda üçü de birbirinden farklı asal sayılar. C sayısının değeri kaçtır diye sormuştu. Yani D seçeneği cevabımız olacak. Başarılar dilerim.